Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza videom.
Bugün anahtarların yerlerini göstereceğiz. Lütfen e, başlamadan önce abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Bu arada anahtarlardan kırmızı, kırmızısını biz bulduk, sarısını e, sarısını
Bize Mami yardım etti. Bir de Yumani yardım etti.
yardım etti. Bunlara çok teşekkür ederiz.
Evet. Şimdi başlıyorum.
İlk e, yeşilden başlıyoruz.
Aynen. Buraya küçültme iksiri koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu tarafa doğru ben bir dakika paranı harcamak zorundayım çünkü.
Harcamışım.
Hı.
Oraya atlıyorsunuz, alıyorsunuz.
Evet, şurayı zıplıyoruz ve aynen kolay.
Ve kırmızı ve sarı da kolay yerde zaten.
Aynen. Hemen şunu yapayım. Hı.
Şimdi ilk kırmızıya git bence.
Aynen.
Ve ortaya geldik. Şöyle e,
Hızlı sohbet diye bir yer var. O, onun yanında da ağaç var. Hemen şöyle yapıyoruz.
aldık.
Zıplıyoruz ve aldık.
Şimdi sarıda en son anahtarımızda. O da tarlada.
Aynen, tarlada.
Ve kolay bir yerde bence o da.
Şuradan girelim. Giremedik. Bir dakika. Sonra dönüyoruz ve burada.
Şimdi dümdüz gideceğiz. Döneceğiz. Aynen bu kadar.
Şimdi bitti.
Şimdi gizemliyi alalım.
Bitti mi?
Gizemliyi alalım.
Aynen.
Evet bitti.
Oha, ilk defa çok kısa bir video çektik. Değil mi?
Aynen.
Hemen gidelim. Keşke V I P'imiz olsaydı da V I P dünyasında da şey yapsaydık. Bizim videomuz bu kadar da abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşme, görüşmek üzere. Bay bay.